Merhabalar. Kol böreğinin tarifini vereceğim. Şu anda görmüş olduğunuz 4 adet kol böreği var burada. 1 kilo un, 500 gram su, 30 gram tuzdan ibarettir muhteviyatı. Yoğurduğumuz hamuru 250'şer gram keserek arasına 100 gram Turyani RT ekleyerek birleştiriyoruz. Bu harç oluyor. Bu hamuru 3 saat dinlendiriyoruz. Sonra da mermere hafiften yağ sürerek açılımını kolaylaştırmak için kenarlarını iyice eziyoruz ki kenar kalmasın diye. Sonra ben böyle açıyorum. Mümkün olduğu kadar ince açmaya özen gösteriyorum. Kovadan almış olduğum ince yağ ile katı yağının karışımıdır. 200 gram kadar kalıp peynir kahvaltılık. Sert olursa daha iyi olur. Sert yarım yağlı. Eğer tam yağlı tercih ederseniz pişme aşamasında erir, pek hoş görüntü olmaz. Her zaman yerken yarım yağlı sert yemeği tercih edin.
Evet. Bir bu şekil var. Bir de şu şekil var. Siz hangisini tercih ederseniz. Biz bu şekilde tercih ediyoruz. Ek yerlerini aşağı getiriyoruz. Piştiği zaman eğer bu ek yerleri yukarıda olursa böyle açılıp hoş görüntü olmaz. Görmüş olduğunuz bu kol böreği 140 ila 150 derece arasında 25 dakikada pişmekte. Çıktıktan sonra ince yağ ile üzerine hafiften sürülürse daha güzel ve yumuşak olur. Afiyet olsun. Kol böreği.